Gaziantep'in geleneksel el sanatları arasında yer alan nemli ve loş mağaralarda üretilen kendirciliği yaklaşık 60 yıldır sürdüren Mehmet Ali Macit ilkel sistemlerle mesleğini severek yapıyor.
Bu işi 63 seneden beri bu işi yaparım. Halen yapmaktayım. İşimden de çok memnunum. Kendi isteğimle yapıyorum.
Gaziantep'te asırlardır nemli mağaralarda el yapımı tahta tezgahlarda kendir üretimi yapan ustaların sayısı her geçen gün azalıyor. Gaziantep'in geleneksel el sanatları arasında yer alan kendirciliğin son temsilcilerinden 68 yaşındaki Mehmet Ali Macit yaklaşık 60 yıldır mağarada mesleğini sürdürüyor. Gelişen teknolojiye rağmen loş ve nemli mağaralarda el yapımı tezgahlarda kendir üretimi yapan Gaziantep'li ustalar, fabrika atığı malzemeleri pota filesi, balıkçı ağı, çamaşır ve köşker ipliği şeklinde ayırarak ekonomiye kazandırıyor.
27 yer vardı. Hepsi doluydu. Hepsi çalışırdı. Şu anda makineler teknolojiye bindiği halde sadece iki tezgah veya üç tezgah kaldı. Başka kimse kalmadı. Aynen yine devam ediyoruz. Günde sadece 50 kilometre yol kat edip gelip geliyor işte. Bu işi yapıyoruz. Yaptığımız işler balcan ipi, yorgan ipi, ondan sonra döşek ipi, ne olursa onu yapıyor. Hamak ipi, işte aklına hangi ip gelirse onları yapıp imal edip Türkiye'nin her tarafına gönderiyoruz. Bu işin daha geliştirilmesi şu anda kimse çocuğunu göndermiyor. Göndermediği gibi zaten sigortası yok, bir şey yok. Halen biz bu işi kendimiz yapıyoruz veya başkası da biz en son nesil bildik zaten. Başka kimse gelip de bu işi yapmaz.